Bütün reçelleri ben alacağım. Çünkü masalın sonuna kadar temizleyeceğim. Alsana. Bütün reçelleri ben getireceğim dedim. Çünkü en güzel ben bilmiyorum.
Bakalım Maya. Maya çiçek oldu gerçekten.
En güzel çiçek oldu. Kokla.
Hmm, gerçekten mis gibi kokuyor. Ama benim karanfillerim de çok güzel kokuyorlar Maya. Bakar mısın? Hepsi çiçek oldu. Masalımızı dinlemek için hazırlar bence. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, şirin mi şirin bir ormanda yaşayan kırmızı başlıklı kız ve annesi varmış. O kadar güzel bir ormanmış ki burası. Her yer rengarenk çiçeklerle doluymuş. Şırıl şırıl dereler akar, herkes orada çok iyi anlaşırmış. Hiç kimse birbirine kötülük yapmazmış. Ama günlerden bir gün kırmızı başlıklı kızın anneannesi. Evet Maya, anneannesi hastalanmış. Ve annesi kırmızı başlıklı kızın anneannesi için güzel bir yemek sepeti hazırlamış. Bakın burada bizimki gibi. İçerisine nefis reçeller koymuş, kurabiyeler koymuş, kekler yapmış. Kırmızı başlıklı kıza demiş ki, kırmızı başlıklı kız, anneannen çok hastalandı. Bu sepeti ona götürmeni istiyorum demiş.
Ay ne güzel. Keşke ben de götürsem. Ana anneannem hiç hasta olmasa.
Evet Mayacığım, hiç kimsenin anneannesi hasta olmasın. A, e, ve kırmızı başlıklı kız sepeti takmış koluna, çıkmış ormanın yoluna. Ama an- annesi kırmızı başlıklı kızı uyarmayı unutmamış. Kırmızı başlıklı kız, orman yine de tehlikelerle dolu olabilir. Çok dikkatli olmalısın. Ormanda bir kurt olduğu söyleniyor. Sakın tanımadığın kimselerle konuşma demiş. Kırmızı başlıklı kız, tamam anneciğim, hiç kimseyle konuşmam, sen merak etme. Anneanneme gideceğim, sepetimi ona götürüp onun, iyi, onun iyileşmesini sağlayacağım demiş. Ve çıkmış yola. Şarkı söyleyerek, eğlenerek ormanda ilerliyormuş. Bir taraftan da çiçek topluyormuş anneannesi için.
Hangi renk?
Kırmızı, pembe çiçekler topluyormuş. Kelebekler de kırmızı başlıklı kıza eşlik ediyormuş. Mutlu bir şekilde giderken hain kurt kırmızı başlıklı kızı görmüş ve sepetinden gelen mis gibi kokuları duymuş. Ve düşmüş peşine.
Aman Allah'ım.
Evet Maya. Ama kırmızı başlıklı kız o kadar iyi niyetliymiş ki çocuklar. Anneannesi, annesine verdiği sözü unutmuş. Yavaş yavaş giderken hain kurt sinsi bir şekilde yanına yaklaşmış. Merhaba kırmızı başlıklı kız. Nereye gidiyorsun böyle demiş. Kırmızı başlıklı kız,
Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonunda oturuyor.
Çok çok hasta. Annem onun için çörekler hazırladı, reçeller hazırladı. Bunları ona götürüp iyileştirmem lazım. Anneannemi çok seviyorum çünkü demiş. Ben de çok seviyorum. Evet, hepimiz çok seviyoruz anneannemizi.
Anne. Benim annem var.
Kırmızı başlıklı kız yapmaması gereken bir şeyi yapıp hain kurtla konuştuktan sonra hain kurt hemen bir plan yapmış çocuklar. Kırmızı başlıklı kızdan önce anneannenin evine gide, gidebilirim. Demek ki hasta. Şu anda yardıma ihtiyacı var demiş ve hızlı bir şekilde anneannenin evine gitmiş. Kapıyı çalmış. Kapı açılmış kendi kendine. Hemen kurt anneanneyi bir lokmada yutuvermiş. Aman Allah'ım! Evet, bir lokmada yutuvermiş. Anneannenin kıyafetlerini giymiş, yatağına yatmış. Ve kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Kırmızı başlıklı kız oyalana oyalana, çiçek toplaya toplaya, gördüğü meyvelerden toplaya toplaya anneannesinin evine kadar gelmiş. Kapıyı çalmış ki kapı kendiliğinden açılmış. İçeriye girmiş, yaklaşmış, yaklaşmış. Anneanne diye seslenmiş. Hiç ses gelmemiş. Anneannesinin odasına gitmiş. Ay çok korkuyorum. Korkacak bir şey yok Maya, bu bir masal. Anneannesinin yatağına gelmiş. Anneanneciğim çok geçmiş olsun, seni çok özledim demiş. İyice yaklaştığında anneannesinde bazı farklılıklar görmüş. Anneanne, senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için demiş. Aa, anneanne, senin kulakların neden bu kadar büyük? Seni daha iyi duyabilmek için. Maya ne kadar güzel söyledin. Benden daha iyi söyledin gerçekten. Evet, seni daha iyi duyabilmek için demiş. Anneanne, senin ellerin neden bu kadar büyük demiş. Sana daha iyi sarılabilmek için demiş. Anneanne, senin ağzın da çok büyük demiş. Seni daha iyi yiyebilmek için demiş ve kurt kırmızı başlıklı kızın üzerine atlamış. Onu da bir lokmada yutuvermiş çocuklar.
Sonra koca ayı gelmiş ona yardım etmiş.
Sonra ikisini de hem anneanneyi hem kırmızı başlıklı kızı yediği için bir ağırlık çökmüş.
Çörek
Yatakta derin bir uykuya dalmış. Sonra ne olmuş biliyor musunuz?
koca ayı gelmiş onlara yardım etmiş.
Hayır, ormanın ormanın bekçisi anneanneyi kontrol etmek için evine gelmiş.
Kim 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 nasıl yardım etmiş?
Kapıyı çalmış, kimse açmamış. Bir daha çalmış. Anneanne, anneanne diye seslenmiş. İçeriden hiç ses gelmeyince içeriye girmiş. Bir de bakmış ki anneannenin yatağında hain kurt derin bir uykuya dalmış. Hemen kurt, e, pardon, hemen e, bekçi olanları anlayıvermiş.
Gitmiş annesine haber vermiş. Anneyle birlikte kurdun karnını kesmişler. Kurdun karnından anneanneyi ve kırmızı başlıklı kızı kurtarmışlar. Sonra da kırmızı başlıklı kurtun karnına taşlar doldurmuşlar ve dikmişler. Kurt birden uyanmış ki hiçbir şey olduğunu anlayamamış bile. Ne oluyor bana demiş. Bir ağırlık var üzerimde demiş. Sonra çocuklar yataktan kalkmış, o ağırlıkla beraber derin bir kuyunun içerisine cumburlop düşmüş ve o günden sonra ormanda hiç kimse hiç kimseye kötülük yapamamış. Beğendiniz mi?
Evet.
Kırmızı başlıklı kız nasıl bir hata yaptı?
Annesi dinlemediği için.
Annesini dinlemedi değil mi?
Sonra Maya.
Annesine verdiği sözü tutmadı.
Evet Mayacığım.
Annesi yabancılarla konuşma.